Koş. Kovalamaca. Elif Sinem yerini öyle biliyor ki arkadaşlar, harikasın kızım.
Ya nereye gittiler koskoca AVM ya? Ya bulamıyorum bunları Elif.
Eyvah Elif, doğru yana gittiğimize emin misin?
Evet eminim.
<laughs> Elif süpersin annem ya.
Kredi kartına bir şey bakacağım, önemli.
Neye bakacaksınız?
Kaç Elif kaç. Kaç kaç kaç, yakalama sakın.
Neler çektirdiniz mi? Ne yaptınız?
Evet çektik işte.
Çektik evet. Murat abi buyur. Hayırlı olsun.
Ya bu kadar harcamayın ya.
<laughs> İşte bu işbirliği, harikasınız Elif Sinem.
Tamam da senin ne oldu?
Ya Murat ya, hala hazırlanmadın mı sen?
Hayır, bir yere gitmiyoruz. İşte çay falan demleyeceğim, keyif yapacağım. Hadi.
Ya sen bu bahçeden ayrılamayacak mısın ya?
Hayır, ben bahçemi çok seviyorum.
Gitmiyor musun bir yere?
Hayır, bir yere gitmiyorsunuz. Siz de gitmiyorsunuz. Ben gitmiyorum, siz de gitmiyorsunuz yani.
Ya Murat ya, hani hazırlanacaktın? Önce yemeğe götürecektin, sonra AVM'ye götürecektin hani bizi. Ya Elif Sinem'e benim alacaklarım var.
Ya paramız yok, alamaz hiçbir şey.
Senin mi paran yok?
Evet.
Tamam öyle olsun.
Dur dur.
Elif ne?
Araba anahtarlarını sakladım. Hiçbir türlü açamazsınız yani.
Ya tamam Murat, evdeyiz, tamam merak etme hadi. Elif. Elif hazır mısın?
Anne hazırım.
Yalnız bir şey diyeceğim. Karanlık bastı. Hala babam bahçede, hatta bir numaraya gitmiş olabilir. İkimiz kaçıyoruz ve babana dev kışkırtma. Ne yapıyoruz?
Kartını patlatıyoruz.
Evet arkadaşlar, kartını patlatıyoruz. Çünkü babamız uzun zamandır al dediğim her şeyi ihmal etti.
Neler alacağım biliyor musunuz? Dyson alacağım, Kiko'dan bir şeyler alacağım, Pandora alacağım.
Başka?
Sonra Zenle alacağım.
Ya anneciğim ama çok masraf oluyor bunlar. Ya Zende benim kolyem gelmiş, onu alacağım da yanında da bana bir tane böyle Z harfi yazan kolye al sana.
Tamam. Olur.
Hadi gel patlatacağız. Ne var ne yok alacağız. Sonra şeye gidelim mi Elif Sinemciğim? Kiko, sonra neydi?
Ha bir şey diyeceğim.
Gratis.
Babamın kartı limitsiz değil mi ya?
Patlatacağız işte, yürü, her halükarda patlayacak. Elif dikkat et. Yalnız bir şey diyeceğim. Sen ön kapıyı kontrol ediyorsun, ben arkayı, tamam mı? Hadi. Elif baban arka bahçede. Hadi gidiyoruz, hadi hadi koş koş koş.
Geliyor geliyor.
Kaç kaç.
Kapıyı aç artık.
Abin evde aşkım, biz arabaya binip kaçalım, hadi koş. Hadi geç geç geç, yanıma geç hadi. Harikasın Elif'ciğim. Gidiyoruz Elif Sinem, hazır mısın? Çak beşlik.
Evet.
Hadi bakalım Elif Sinem'le şimdi alışveriş yapacağız. Babamızın kartını patlatacağız. Kaç gündür bize hayır ne demekmiş görecek. Yalnız ihtiyaçlarımızı alacağız değil mi Elif'ciğim?
Bir de çanta alacağım anne, artık ben büyüyorum.
Pandora falan değil yani. Evet, kombinlerine uygun çanta almamız lazım.
Bir sürü çanta almam lazım.
Zehra, Elif. Zehra. Ya bunlar gidecek diyorlar AVM'ye. Koş Murat, karta koş.
Allah! Allah! Kart gitmiş. Arabanın anahtarı gitmiş. Bunlar kartı patlatacak. Neyse hemen uygulamaya gireyim. Bunlar nerede olduğunu öğreneyim. Arkalarından yetişeyim. Evet. Tamam buldum. Buldum, hemen geliyorum. Şu arabanın anahtarını alayım. Allah! Yetiş Murat, yetiş! Kart gitti, yetiş!
Ve sonunda geldik Elif Sinemciğim, hazır mısın?
Evet hazırım. Ben kapatmak istiyorum.
Çantam arkada aşkım, çantamı alıyorsun. Anahtarımızı alalım. Kapat hadi. Harikasın, anahtarımızı da al. Hadi gidiyoruz. Elif çok heyecanlıyım. Babam bizim yokluğumuzu ne zaman fark etti acaba, ne dersin?
Evet. Bilmiyorum ki.
Elif senin çantan nerede aşkım? Çanta alacağım diye çanta almamış yanına. Neyse sana güzel bir kot çanta alayım, tamam mı?
Tamam.
Sonra Elif Sinem'e saç bakım ürünleri alacağız arkadaşlar. Aynı zamanda saç bakım seti alacağım. Babam var ya en çok ona çıldıracak, biliyor musun?
Evet.
Hadi geç.
Dyson'a.
<laughs> Hadi gidelim, MediaMarkt'a gideceğiz. Kiko'ya gideceğiz. Pandora'ya gideceğiz. Sonra nereye gideceğiz? Gratis'e gideceğiz.
Gratis.
Sonra Zen'e gideceğiz. Benim siparişim var, onu alacağız. Aşkım şuradan gireceğiz, gel.
Anne, Dyson alacağım çok
<laughs> Elif de en çok ona seviniyor. Hadi bakalım gidiyoruz.
Ve arkadaşlar ben neydim? Kiko'da şey alacağım. Şeffaf şey var ya hani, ruj gibi.
Çocuklara uygun olan değil mi?
Şeffaf böyle parlatıcıdan.
Tamam.
Evet. Duruma göre bu AVM'ye gelmişler. Bunları yakalamam lazım benim. İşte bu AVM'leri. Hemen yakalamam lazım bunları. Ha buradalar. Elif gel buraya.
Anne babam geliyor anne.
Elif.
Ya nasıl geldi arkamızdan? Elif koş. Koş Elif, basıldık ya. Kredi kartı bende, ona yakalanmamamız lazım. Koş. Koş koş, asansör, eyvah asansör de dolu, kaç. Elif çık çık, yürüyen merdivenden çık çık çık. Elif baban geliyor, buraya gel. Şimdi onun izimizi kaybettirmemiz lazım. Allah geliyor geliyor, baksana Elif Sinem. Ne yapacağız şimdi ya? Nasıl patlatacağız kredi kartını?
Elif buraya.
Kaç Elif kaç. Kaç kaç. Elif nereye gidiyoruz onu söyle bari. Kiko'ya gidiyoruz, koş. Kovalamaca. Elif Sinem yerini öyle biliyor ki arkadaşlar, harikasın kızım.
Ya nereye gittiler koskoca AVM ya? Ya bulamıyorum bunları. Elif.
Elif Sinem koş koş, yoruldum aşkım, ne yapıyorsun? İzimizi kaybettirdik galiba. Şimdi nereye gidiyoruz?
Kiko.
Ay yoruldum. Baban Kiko'yu bulamaz değil mi?
Ay bulamam.
Bulamaz bence de bulamaz ama bulabilir Elif, bulur ya. Eminim bizim nereye gideceğimizi çok iyi biliyor. Eyvah Elif doğru yöne gittiğimize emin misin?
Evet eminim.
<laughs> Elif süpersin annem ya. Arkana bakar ol, sürekli bakar ol arkana.
Babam güvenlikle konuştu.
Güvenlik mi yakaladı? Elif geliyor. Vallahi geliyor. İşte Kiko'ya girdik sonunda.
Nerede?
Ne nerede? Babam peşimizde, saklan şuraya, koş kasanın arkasına saklan.
İstediğim şey.
Evet, yakaladım şimdi Kiko'da.
Eyvah yakaladı bizi.
Buradan çıkış yok.
Ya nereden çıktın sen ya?
Buradan çıkış yok. Siz ne yapıyorsunuz siz? Arabayla peşinizdeyim. Ben niye ben siz gidiyor? Şu arabanın anahtarını alayım ilk önce.
Veremem arabanı da, sen kendi arabanla gel.
Kredi kartımı ne yaptınız?
Kredi kartı falan yok, ben kendi kredi kartımla geldim değil mi Elif'ciğim?
Evet.
Evet Elif, babana yakalandık. Neler alacağız şimdi? Ben bir tane kahverengi ruj aldım.
Dyson.
Daha Dyson diyor. O zaman buradan çıkalım, oraya gidelim. Ne diyorsun?
Olur.
Duduşlarım pembiş pembiş zaten. Senin ruja ihtiyacın yok ki aşkım. Baksana.
Dyson.
<gasps> Şunlar gelmiş. Elif Sinem geçen bundan almıştı arkadaşlar. Bir de şu ojelerden almıştı ama sonra geri Elif Sinem sildirdiği için geri bırakmıştık değil mi aşkım?
Almadım.
Başka ne istiyorsun?
Anne.
Elif bak burada çok güzel dudak nemlendiricileri var. Onlar sana göre. Şundan almıştık, şundan almıştık.
Anne.
Aa bundan almadık Elif.
Anne bak mesela buraya değdirdim.
Bu birazcık değil mi? Bakayım. Metalik parlak bu biraz aşkım.
Çok da.
Elif'ciğim şundan ister misin?
Hayır, o dudak şeyi dolgunlar.
Bundan da vardı. Aa bu dolgunlaştırıcı mı? Tamam sana göre değil o zaman.
Bu bende de var.
Şunların hepsinden aldık zaten. O zaman yürü biz Dyson'a gidiyoruz, koş. Babanı burada bıraktık Elif Sinem. Bak orada kızlar oyalıyor onu. Kaçalım mı? Hadi koş koş. Hadi gidiyoruz. Ne tarafa? Zene Zene Zene'den hemen siparişimizi alalım, koş.
Hayır, Dyson alalım.
Baban orada kaldı Elif Sinem. Orada kaldı baban. İzimizi kaybettirmemiz lazım.
Dyson kartı. Hadi gel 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 gel.
Elif babam buraya girdiğimizi anlar mı? Merhaba biz geldik.
Aa, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhabalar.
Elif yavaş sakin ol. Aa, bizim bir şu bilekliğin kolyesi vardı. Bir tane de
Evet.
Bir de
Tamam, hemen.
ben.
anneme Z şeklinde kolye istiyorum.
Evet Elif Sinem bana hediye alacakmış çünkü bugün bizim.
Biz sizin için hazırladık.
Buyurun.
Elif sen ne ara söyledin abingile? Bu çok güzel.
Bize mesaj at Elif.
Elif bayıldım aşkım buna. Babasının kredi kartını patlatıyor abileri.
Oo, çok güzel.
O yüzden bu ikisini biz alalım.
Durun durun durun.
Geldi.
Alışveriş olmuyor, alışveriş olmuyor. Hayır hayır.
Ya nereden buldun yine
Bir paketledik
Hiçbir şey almıyoruz.
bizi ya?
Murat Bey, hayırlı uğurlu olsun.
Ya. Kredi çektirdiniz mi? Ne yaptınız?
Şey evet çektik işte.
Çektik evet.
Murat abi buyur.
Hayırlı olsun.
Ya bu kadar harcamayın ya.
<laughs> İşte bu işbirliği, harikasınız Elif Sinem.
Tamam da senin kredi kartın da bendeydi. Şöyle bir bak bakayım burada ne yazıyor. Şu üstündeki pırlantaları gördün mü? Bu da sana sürpriz olsun.
Hani biz işbirliği yapmıştık? Ne ara aldı bu saati? Ne zaman aldın sen?
Yani işte sen böyle yaparsan geldim aldım ben sizden önce.
Tamam sana içecek ikram edeceklermiş. Sen otur.
Al boş bir.
Gel gel üstüne bir bardak suyu ben içeceğim.
Soğuk bir su ikram edelim Murat Bey'e.
Ben içeceğim.
Murat Bey buyurun lütfen.
Ben içeceğim.
O içsin ya, o daha çok fazla girdi.
Şu ya şuncacık kolyeyle şunun fiyatı bir mi? Aşk olsun ama ya.
Hemen birer soğuk su ikram ediyoruz.
Benim yüzüğümü de alabilir miyim abi ya?
Tabii ki de. Murat Bey su rica
Sen bir de yüzük
Evet,
edelim.
siparişi mi?
bir de yüzüğüm geldi.
Elif Sinem resmen ne oldu farkında mısın? Benim kredi kartım patlatıldı.
Koş anne. Koş hadi.
Sus çaktırma.
Dyson almaya gidiyoruz.
Kız çaktırma dur dur çaktırma. Gel buraya gel, babanı oyalamamız lazım. Elif Sinem çaktırma. Elif Dyson almaya gidiyoruz dedim. Baban duydu, yürü yürü. Gel gel şuraya otur. Murat sen soğuk bir şeyler söyle de.
Zehra sen söyleyebilirsin. Baksana pırlantanın güzelliğine.
Bir çanta rica edelim mi Necati Bey?
Murat Bey buyurun. Soğuk su.
Teşekkür ederiz.
Resmen bu bir gönderme.
<laughs>
Murat abi içine dergi koyuyoruz.
Üstüne bir soğuk su için.
Olur.
Ah.
Dergiye bakın, seçin oradan.
Tamam ben seçerim, sipariş veririm, siz eve gönderin. Kredi kartının zaten kayıtları burada mevcut.
Muhakkak tabii ki de.
Elif Kiko'dan baban almış gerçekten.
Bir sürü para verdim şu küpeye ya.
Oyaladık da burada da oyalamamız gerekiyor. Ne yapacağız şimdi?
Ha Murat, yeni yüzük modelleri gelmiş, onlara bakmak
Evet.
Evet. Biz Murat Bey'i misafir edelim.
ister misin?
Tamam olur.
Tamam biz buralardayız hadi.
Murat Bey, çok güzel modellerimiz geldi.
Al şu suyu da sen iç hadi. Biz geliyoruz. Elif. Kaç Elif kaç kaç. Pandora değil, Pandora buranın karşısı olmaz Elif. Kaç kaç. Doğru Mediamarkt'a yürü. Koş aşkım koş. Ne çantası? Allah, Elif Sinem çanta gördü.
Ya bunlar nereye gitti? Bunlar kesin Dyson alacaktı. Mediamarkt'a gitti. Koş Murat.
Elif Sinem asansör ha? Piyanolu merdiven. Elif'in tam sevdiği. Arkadaşlar bu siyah yerlere bastıkça şuradan görünüyor sensörlerle. Kaçmayı unuttum burada. Elif bekle beni.
Zehra. Beni bekleyin, beni bekleyin. Şaşkınlar. Kredi kartınızı unutmuşsunuz. Bundan sonra alışveriş bitti artık.
Ya of ya.
Hayır almam.
Elif kredi kartını Burhan abin de unutmuşuz.
Evet hanım. Ne?
Şu kredi kartına bir şey bakacağım, önemli.
Neye bakacaksınız?
Kaç Elif kaç. Kaç kaç kaç, yakalama sakın. Yakalandın değil mi Elif? Yakalandın değil mi aşkım? Şimdi ne yapıyoruz?
Daha iyi.
Elif Sinem saç şekillendi. Sürekli örmemden artık Elif rahatsız oluyor. Şimdi Elif Sinem'e bir saç seti alalım. Hani nerede? Hangisinden? Bundan mı istiyorsun?
Yok bu değil farklı.
Bunun başka rengi, bu son çıkan işte, değişmiş rengi aşkım. Şu düzleştiriciden zaten var. Ona gerek yok.
Yok şeyden anne.
Bak onun başlığı var. Senin istediğin başlık şu işte.
Tamam da
Bu mu?
Sude'ninki küçük.
siz neye bakıyorsunuz? Kredi kartı bende yani.
Ha onlar işte.
Neye bakıyorsunuz onu anlamadım.
Ya Elif Sinem bir şey söyler misin? Uygulama bende. Kare kod ile alabilirim.
Ben bankayı arıyorum, şifreyi mifreyi iptal ettiriyorum, karakolda iptal ettiriyorum.
Ya Elif baban almıyor.
Beni batıracak mısınız ya?
Anne ama bu büyük şekillenmiş.
Anneciğim iki tane var. Bak bir o var. Çantanın içine hepsini koyuyorsun.
Yok ikisi de küçük.
Ha bir tane mi? Tamam o zaman şunlar var. Banyodan çıkman için. Düzleştirici var. Kurutucu var. İşte seç hadi gidelim artık.
İstemiyorum anne, Sude'ninkinden ne olacak?
Bu Sude'ninki değil. Sude'ninki bunun bir alt segmenti anneciğim. Bu son çıkan, anladın mı?
O zaman bunu alalım. Bu kadar fiyatmış yani az.
Kaç lira tam patlatmalık mı?
Ne kadarmış?
Oo, bu ne? Murat çok pahalı bu.
Kaç liraymış? Bakayım bir tane ya.
Hazır mısın?
<laughs> Kalp krizi geçireceğim.
Kalp krizi geçirme ama.
İyi bir şey değilmiş, Allah da çıkarım.
Murat bu tam kart patlatmalık bir asgari ücret.
Zehra benim isim pırlanta kadar bir şey yani. Öyle bir şey.
Hadi alalım alalım.
Baban ukalalık yapıyor.
Alalım.
Hadi tamam dur bakalım bir tane. Elif Sinem olmaz aşkım, bu kadar pahalı olduğunu ben bilmiyordum.
Ya anne.
Gerçekten dur, bir yardımcı olacak kimse yok mu? Elif, Elif kaybolma aşkım, buraya gel.
Tamam hocam.
Alalım.
Aa Elif tutturdu.
Orada abi.
Daha burada nereye gideceğiz onu da söyle bari.
Abi orada.
Daha şeye gideceğiz, Watsons'a gideceğiz değil mi?
Abi orada.
Tamam söyleyelim abine, bekle.
Tamam.
Elif Sinem baban tamam alalım dedi. Muratcığım sen bir tane onun eksik parçası var.
Anne stoğu yok mu?
Sen onu bir tane sor.
Stoğu yok mu?
Sto yok sto. <laughs>
Ya of ya, ben Elif oyalamak için öyle dedim Murat anneciğim.
Tamam bunu alalım gidelim o zaman. Tamam sto önemliyse bunu alalım.
Olur mu teşhirini ne yapacağım? 40 kişinin saçı değdi ona.
Bir dakika.
Yok olmaz, ben hijyen olacak. Elif Sinemciğim siparişi verdik aşkım, merak etme gelecek.
O zaman hadi gratis'e gidelim.
Tamam yarın gelecekmiş, yarın da artık yapacak bir şey yok.
Murat. Tamam Elif Sinem onu tamam Murat birazcık morali bozuldu ama çok pahalı Murat. Aa, aşk olsun yürü sen de tamam dedin hemen. Yürü aşkım, nereye gidiyoruz şimdi?
Gratis.
Gratis değil, gel gel buraya gel. Sana çanta alacağım. Koş. Koş koş koş.
Esi var ki giden almayacağım.
Ne taraf? İşte burada burada. Yürü. Ekru'dan alalım. Ekru'da çanta çeşitli.
Ekru'da da güzel yok. Benim istediğim çanta çeşitleri buradan yok.
Nerede var? Burada bir tane şey var biliyor musun?
Nerede var? Bunu var ya bak şimdi aslında benim çok güzel bir bildiğim çantacı var.
Matmazel çanta var, oraya gidelim mi?
Benim bildiğim çok güzel bir çantacı var aslında, oradan alınabilir.
Elif moralin niye bozuldu aşkım? Dyson bitmiş diye mi? Ya ben sana yarın gelecek dedim ya. Tamam sen onu boş ver. Sen buradan güzel bir kombin yap kendine, tamam mı? İstanbul'a gideceğiz ya aşkım. Ay burada mı çocuk bölümü? Burada galiba değil mi? Doğru geldik. Hadi yürü bakalım. Baban arabaya gönderdim aşkım. Ay babansız. İşte bu çok tatlıymış. Tam senin sevdiğin gibi.
Çarmı da var ama.
Çarmı da çok tatlı. Aslında var ya tam senlik Elif'ciğim, bence çok cici. Bir de burada çantalar var ama bunlar Elif Sinem'in istediği tarzda değil ve ben pek beğenmedim.
Şu güzel.
Güzel değil. Buradaki çantaları beğenmedi arkadaşlar. Şimdi karşıya geçiyoruz.
Ekru'ya bakıyor.
Ekru'ya bakacağız.
Sonra da çocuk bölümüne bak.
Çocuk bölümüne bakmadık henüz ama çocuk bölümüne de bakacağız. Bura tam sana göre bence. Bak bakalım çantalara, geç.
Çanta var.
Güzel çanta. Ay çok tatlı takımlar gelmiş. Elif Sinem şu çanta nasıl? Çok tatlı. Aa, kot şortlar da çok ciciymiş. Hangisinden istiyorsun?
Bunu istiyorum. Üstüme ne olabilir ki bunun?
Buluruz bir şeyler. Gel bak burada tişörtlerin. Çok cici tişörtler var burada.
Yok anne. Çantalara bak.
Hadi bakalım. Elif şu yelek de çok ciciymiş. Çok güzel bir kombin yapabiliriz Elif Sinem'e.
Çantalar mı?
Evet bir de buradaki çantalara bakıyoruz Elif'im için. Allah'ım o çok güzel. Çok güzel, şahane. Alıyor musun?
Tam benim istediğim tarz.
Tam senin istediğin tarzda bir tane de.
Bir tane bundan. Buna charm da alacağım arkadaşlar.
Ben sana bir çanta gösterdim, görmedin. Gel onu göstereyim sana, gel. Bu nasıl?
Yok sevmedim ben.
Bak bu kotla da uyumlu, üzerine de uyumlu bak. Ay bayağı güzel ya bu.
Ama çok çok çocuksu.
Tam tatillik bu.
Çok bebeksi.
Aşkım sence bu çocuğa benziyor mu bu manken?
Hadi gel anne.
Bu çocuğa benziyor mu? Bence çok güzel, kıyafetinle uyumlu.
Bunun üstüne ne giyebilirim bunun?
Neyse hadi devam edeceğiz. Daha Vakiki'ye gideceğiz. Orada da karar vereceğiz.
Gel anne, şurada çantalar da var, gel.
Gidiyoruz. Bakar mısınız Elif Sinem kendine ne buldu? Pati buldu. Grisi yok mu? Bücürün patisi olurdu.
Ne yapalım? Şimdi anne çanta.
Çok güzel şeyler var burada.
Buradan alacağım.
Çanta çarmığı. Kırmızısı yok mu? Bu çok güzelmiş.
Maalesef.
Kırmızısı kalmamış Elifciğim.
Bir de bunu alacağım. Çok tatlı.
Bence dikkatli bakalım. Buluruz belki kırmızısını. Biz karar verdik arkadaşlar. Kırmızısını bulamadık. Çarm olarak bu ikisini aldık. Çantaya da bunu seçtik. Yastık olarak da pati seçtik. Ben yalnız şu yastığı da göstereceğim sana Elif Sinem. Bak labubu yastığı var.
Anne. Anne.
Bir de burada kirazlı yastık var.
Üstüme bile her şey uyar bence. Bu üstüme bile uydu.
Bak bununla da yolculuk yaparken müthiş olur. Gel bak şimdi gel.
Evet.
Şöyle yapıyoruz.
Yok ya, şurası çok şey.
<laughs> Olmadı değil mi? Çok güzel ama.
Evet.
Yakaladım. Neredeydiniz siz sabahtan beri?
<gasps> Eyvah yakalandık Elif.
Var ya. Ya nereye gittiniz siz böyle ya?
Sen bizi nerede arıyorsun?
Ya ben sizi sürekli arıyorum böyle. Siz buraya ne zaman geldiniz?
Ya sen nasıl buluyorsun bizi ya?
Ya bugün benim kredi kartımı patlattın ama bunun intikamı.
Bir dakika.
Elif'in telefonda takip programı vardı.
Evet. Uygulamadan yakalıyorum.
Arkadaşlar Elif sitede arkadaşlarla gidiyor diye takip programı yüklemiştik ya.
Evet. Evet.
Kızım sen niye telefonu yanına aldın?
Arkadaşlar bunlar benim kartım patlattı.
Evet.
Ben de bunlara var öyle bir kışkırtma yapacağım ki bunlara var duman edeceğim.
Alacaklarım falan.
Yaptın, daha nasıl yapacaksın? Saat almışsın ya.
Ay gel.
Elif Sinem, babanı aldırdın değil mi?
Evet ama bücür için.
Aa ne bulduk Murat, bak Bücür için akan suyu seviyor ya Bücür, böyle bir şey alabiliriz. Aa bu ne, waffle makinesi, minnacık, şuna bak.
Evet.
Çok tatlı değil mi?
Her şeyimiz bitti, bir de bücürümüz mü kaldı şimdi yani? Bir de bücürümüz mü kaldı?
Aşk olsun Murat. Elif Sinem duydun mu bunu?
Hadi gidelim.
Ya bugün battırdınız beni, battırdınız ya.
Yürü yürü gidiyoruz. Elif Sinem bu taraftan çıkacağız aşkım.
Erkek'e gidiyoruz.
LC Waikiki'ye gidiyoruz hadi.
Şunu da alın da bari tam olsun. Şu parayı da alın da tam olsun.
Ay şuna bak, devasa kapibara, yazık.
Anne İkru kapibara diyor bir daha.
Ne hale gelmiş yazık ya. Üstüne atlaya atlaya öldürmüşler. Hadi gidiyoruz. Artık anne babalar bizimle fotoğraf çekiniyor Murat, görüyor musun? Gönüllere girmişiz. Hoşçakalın.
Dur bakalım.
Hoşçakalın. Hadi gidiyoruz Elif Sinemciğim. Kids burası. Elif burada çok güzel çantalar var. Hadi aşkım gel. Elif baban telefonla konuşuyor. Koş koş koş, telefonla konuşuyor. Koş. Harikasın aşkım, yürü. Neredeymiş neredeymiş? Yeni mayolar gelmiş mi aşkım? Sezon kapanışı bir tatil daha yaparız. Neredeymiş? Ay çok güzel çantalar var diyecektim ama bitirmişler resmen. En güzelleri almışlar. Esem reyon bomboş, bakar mısın? Bir dakika ya, yenileri gelmiş koli koli, görüyor musun? Elif bir sürü gelmiş. Bunlar içinde çanta mı var sence? Kesinlikle çanta var bence. Çünkü bunu buraya koymuşlar arkadaşlar. Ne alacağız çanta? Ne istiyorsun?
Almayacağım bir şey.
Beğenmedin mi buradakileri? Elif Sinemciğim hadi gidiyoruz, daha yemek yiyeceğiz.
Al bir de hediye kartı aldım size. Al. Al bunu da doya doya harcayın, içinde 10.000 lira var al.
Şimdi sen kredi kartını patlatmayalım diye gözümüzü mü boyuyorsun bu kartla?
Heh. Yani alışveriş için 10.000 liralık hediye kartı alın.
Yani bu kart kredi kartı değil ki Elif Sinem bu.
Evet.
Babam bizi kandırıyor.
Ya hediye kartı işte, buradan alabilirsiniz.
Hayır olmaz Murat'cığım, al bu senin olsun.
Ya baksana kaç torba aldılar arkadaşlar ya. Böyle olmaz ki ya.
Bu ne be, küçücük azıcık bir şey al.
Allah Allah.
Elif'ciğim hadi yemek yemeye gidiyoruz. Çok yorulduk, koşturduk.
Anne, valla şey yapacağız. Yeni bir çanta alacağım. Bu çanta benim her üstüme uymayabilir.
Çok cici olmuş. Murat duydun mu kız babası? Bu her üstüne uymazmış, ona göre her üstüne uygun alacakmış.
Beyaz renk.
Evet arkadaşlar, sürpriz bir video geliyor. Daha yeni fikir bulduk değil mi Elif'ciğim? Neydi?
Evet, söylemiyoruz.
Elif Sinem'in odasının
Bir şeye çeviriyoruz ama söylemek yok.
dekorasyonunu değiştiriyoruz değil mi?
Çünkü birileri çalabilir
Ne bu? Kamera saatine göre.
Neyi, fikrimizi mi?
videolarımızı. Evet.
Evet doğru söylüyorsun. Şimdi ne yapacağız biliyor musun arkadaşlar?
Yarın videomuz, yarın kanalımızda.
Sürpriz olsun. Yarın çekeceğiz. Bir güne kanalımızda olabilir. Ne dersin?
Hayır anne, yarın.
Yarın dişçi randevumuz var. Yarın buraya Dyson almaya geleceğiz arkadaşlar. Elif Sinem'i dişçiye götüreceğiz. Elif Sinem dişçi olacak çünkü. Evet dişçi olacaksın aşkım. Sonra başka...
Hepimiz bir dişlerimizi beyazlaştıracağız.
Aynen. Yeni odamızın yeni dekorasyonu için alışveriş yapacağız. Ve sürpriz videolar bekliyor olacak.
Buradan da yapabiliriz anne Ekru.
Hadi gidiyoruz. AVM'deyiz şimdi, yemek yemeye çıkıyoruz. Kapanmış kartı bak anneciğim, görüyor musun?
Tamam, teşekkürler.
Ne oldu? Bankadan mı aradılar? Elif Sinemciğim <laughs> dur, tut babanı, tut tut tut.
Teşekkürler, iyi günler.
Girdirme Elif Sinem buraya.
Kartını patlattık, kapatmışlar mı?
Bir dakika hele. Bir dakika hele. Bir dakika ben bir şeye bakacağım.
Bir dakika, bir dakika yala neyi Murat Allah aşkına.
Bir dakika. Bir dakika. Ben oraya girmem lazım.
One minute.
Güvenlik.
Elif girdirme aşkım.
Bunlar beni girdirmiyor ya.
Girdirme. Sen mi kartı patlattın biz mi belli değil. Bu nasıl iş ya?
Bak şu turuncuyu bak gel gel. Çok kavun içi tişört çok beğenmiştim. Onu bana alır mısın hediye olarak?
Hadi yürü bak üstündeki de aynısından. Hadi yürü.
Ya bir tane ondan al ya.
Tamam onun başka rengi bir şey olmaz hadi. Elif'ciğim gidiyoruz.
Bunun.
Kaçıyor. Elif Sinemciğim bu tatlı takipçilerimiz fotoğraf çekinmek istiyor. Hadi geçin bakalım.
Evet. Elif Sinem bay bay.
Hadi geç bakalım.
Elif bay bay.
Ya Murat ama bu fırsatçılık yaptın. Neyse fotoğraf çekinelim. Elif vallahi aldı tişört anneciğim. Dayan annem dayan. Gitti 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 gitti. Gitti tişörtü alıyor Murat. Elif geliyor.
Şu çok güzel. Şunu almak istiyorum ya.
Eyvah Elif Sinem kaçtı kızlar. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Eyvah yakalandı, babasını yakaladı.
İstediğim çanta burada.
Elif o istediğin çanta burada da anneciğim. Bu muydu istediğin? Buydu değil mi?
Bunun kot rengi.
Bana şeyde göstermişti internette. Annem sen bu ne? Elif hayır almam.
Kot rengi.
Hayır Elif kot rengi yok zaten hadi.
Aa.
Bir çocuk çantasına o kadar para veremem aşkım lütfen. Onlar tüm okul masrafını görürüz biz senin ya. Olmaz hadi.
Oha çok güzel yakıştı bana.
Çok güzel hiç yakışmadı hiç yaşına göre değil.
Ya anne bir sus ya.
Hayır Elif olmaz. Olmaz bana göre onlar hadi.
Aa burada işte küçük küçük.
Ne gördü küçük küçük? Eyvah küçük olunca çocuklar özel zannediyor çocuk ya. Elif eyvah. Annem olmaz aşkım sana göre değil o sana göre değil.
Küçük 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 küçük.
Bakayım bunun fiyatı da mı aynı? Bunun fiyatı da aynıymış ama sana göre değil.
Aman aman aman.
Kızım küçük olunca çocuklara özel olmuyor. Murat, Elif Sinem o çantaya o parayı verecekse ben de bunu alıyorum. Buna bayıldım çünkü çok güzel.
Vallahi.
Büzgülü falan müthiş görünüyor arkadaşlar. Çok güzel. Evet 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 bu o. Önceden bakmıştım ben buna ama şu an almak kısmet oldu. Elif Sinem senin var aşkım. Sana alacağıma kendimi aldım. Niye böyle yapıyorsun ki? Ben sana alınınca çok mutlu oluyorum ama bak mesela bunu aldım ben çok mutlu oldum. Sonra gittin Dyson siparişi verdim ben çok mutlu oldum senin adına. Sonra gittin S2'den aldın.
Sana mutlu oluyorum ama bana da lazım bir tane bunu ya.
Annem ama bu çok pahalı bir çocuk için. Şu kuş da çok tatlışmış.
Ama para veriyoruz ya.
Onun yerine ben kendime alsam aşkım lütfen. Kendime bugün ben hiçbir şey almadım ama. Oğlum anne. Bana kıyamaz bakın şimdi arkadaşlar. Annem lütfen. Annem benim, annem kıyamaz bana. Neymiş burada neler varmış bak bakalım. Elif ben kemer bakacağım.
Zehra.
Şurada kemer vardı.
Hadi kasa kapanacakmış.
Hadi evet onu alıyorum ben. Elif Sinem bana harcadı hakkını değil mi aşkım?
O zaman
Şöyle çarmlar ister misin? Bak Beymen'in çantamıza takarız. Aç bakalım. Çok güzel çarmlar var. Krem rengi de var. İster misin? Kırmızısı var. Kırmızısını al çantana.
Hı hı.
Bak Elif Sinem razı oldu. Hadi bakalım.
Kredi.
Elif sana ne göstereceğim? Senin çarmın varsa benim de çarmım var bak.
Bak bak çıkıyor içinden. Bak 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 görüyor musun? Bak seninkini 6 vereceğine ben 5 verdim, gördün mü?
Ya.
Bak böyle cüzdan çarmı var. Sonra içinde bir şey daha var. Bu neymiş?
Bunun da var.
Elif Sinem.
Bunun da içinde var.
Seninkinin çarmı daha güzel ama değil mi? Ben indirimden aldım ama. Seninkinden 1000 aşağı.
Bak içinde.
Hem de daha büyük bak. İçine her şey sığar bunun, kocaman.
Bak içinde var.
Kendim aldım. Çok da güzel oldu.
İçinde yokmuş.
Kullandın mı hakkını bana gönül rızasıyla?
Gönül rızamla kullandım. Ama kendi hakkını kendin kullandın. Çünkü o benim hakkım değildi ki. <laughs>
Elif Sinem hakkını fazlasıyla kullandı arkadaşlar. Şimdi Murat amcanız gördüğünüz gibi ödemeyi yapıyor.
Ya yeter artık, yeter ya. Batırdınız ya.
Sen girdin buraya zararlı çıktın.
Anne.
Elif babana der misin?
Anne.
Biz seni tutmak istemiştik oysa ki.
Anne hadi gel başka bir çantacıya bakalım benim.
Hadi gidiyoruz. Yemek yiyelim mi? Çok acıktım.
Hayır, başka bir çantacıya gidelim.
Elif çok acıktım aşkım.
Başka bir çantacıya.
Burada şey var, ben sana söyleyeyim mi? Matmazel çanta var. Müthiş çantalar var.
Nerede?
Matmazel mağazasını bulmaya kalmadı. Kapandı arkadaşlar. Şu ilerideydi ama babamız geldi.
Arkadaşlar gerçekten video patlatma videosu var ya.
Kotonda çantalara bakalım.
Bakalım aşkım.
Patlatma videosu gerçek oluyor yani. Patlattılar kredi kartımı ya.
Ya gerçek tabii ki de, biz yalan mı çekiyoruz? Elif Sinem baban duydun mu?
Kotondan alalım.
Ne istiyorsun?
Kotondan çanta bakacağım.
Koş hadi hemen önden bak kapanmadan mağaza. AVM'yi kapattık bu sayede.
Arkadaşlar kapanmış.
Eyvah kapanmış burası da ya. Elif baban yeterince isyankar bence. Fazla şey yapmayalım, üstüne gitmeyelim.
Anne Vansız'a gidelim hemen.
Daha yarın müthiş bir gün olacak arkadaşlar.
Gel Vansız'a gidelim.
Çünkü Elif Sinem'in maceraları yarın başlıyor.
Gel Vansız.
Dişçi olacak. Sonra odası için konsept alışverişi olacak. Artık vedalaşalım mı Elif Sinem?
Kanalımıza abone
Kanalımıza
Abone olmayı, ziline basmayı, like atmayı unutmayın.
olmayı, zilini basmayı.
Hoşçakalın.